Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Salıpazarı Aydoğdu Mahallesi'nden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün şöyle bonsai ile açtım arkadaşlar. Her çok büyük, çok güzel. Şöyle bu iki bin beş yüz arkadaşlar. Deve tabanlarımız üç yüz elli. Şöyle göstereyim efendim. Açelyalarımız var dört yüz. Şu şekilde. Şöyle naninomuz var. Farklı bir türü, çok güzel. Bu bin yedi yüz elli arkadaşlar. Kılıçlarımız yedi yüz. İthal büyük boy. Şöyle starliçemiz var bin iki yüz elli. Asya fil kulağımız var yedi yüz elli arkadaşlar. iki yüz elli Arap yağ, Arap küpesi efendim. Şöyle maçulatamız var üç yüz. Güllerimiz iki yüz. Şu üç yüz elli arkadaşlar, dört yüz elli. dört yüz elli. Şöyle yüz yetmiş beş, dört yüz elli arkadaşlar. İnşallah yeni ürünlerimiz yarın gelecek arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kratonlarımız üç yüz. Şöyle dört yüz elli arkadaşlar. dört yüz elli. Şöyle bonsailerimiz var bin yüz lira. Şunlar var altı yüz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zamiyamız var. Şöyle bu dört yüz elli siyah. altı yüz elli. Tropiyimiz beş yüz arkadaşlar. üç yüz. üç yüz. Aglaonemamız yedi yüz elli. Şöyle simbidiumlarımız var. iki bin arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir de çeşitlerimiz elli arkadaşlar. Kısım patalarımız bunlar var. Şöyle göstereyim. Kılıçlarımız var. iki yüz elli, üç yüz. Şöyle birkinimiz var. Antalya'mız var. Havuçlarımız var efendim. Şöyle mukamız var. Büyük boy. Şu kılıçlarımız yüz elli arkadaşlar. on bir aylarımız iki yüz. Şöyle gösterelim. Burada tül çiçeğimiz var. Şu şekilde kılıçlarımız var. Şöyle kağıt çiçeklerimiz var. Üç renk arkadaşlar. Sıklamenlerimiz var. Şöyle gösterelim efendim. Dresinamız var. Yukateklimiz var. Guzmanyamız var arkadaşlar. Orkidelerimiz bunlar kaldı arkadaşlar. altı adet. Şöyle gösterelim. Yaprak güzellerimiz. Burada karanfillerimiz var efendim. Sardunyalarımız. Sardunyamızın şu rengi var. Şöyle somonu var. Fuşyası var. Kırmızısı var arkadaşlar. Şu rengi var. Sakız sardunya arkadaşlar. Şöyle. Burada yine hosteslerimiz, fitonyalarımız var. Burada gardenyamız var arkadaşlar. Tenegalelerimiz var. Burada menekşelerimiz. Uyku çiçeğimiz var. Dört yapraklı şansiyoncamız. Kalp kalbe karşı var. Şöyle gösterelim efendim. Sümbüllerimiz var. Burada turuncu mum çiçeğimiz var. Şöyle kokulu Küçük yapraklı mum çiçeğimiz var. Verigatalı mum çiçeğimiz var. Mürdüm mür çiçeğimiz var. Sarı mum çiçeğimiz var arkadaşlar. Sihirbazda turuncu var. Pembe var. Yıldız sardunyalarımız var. Asteritlerimiz var. Şöyle gösterelim. Burada aslan pençemiz var. Şu şekilde burada bir özel sarmaşığımız var. Ankara begonyamız, Adana çillimiz var. Normal çillimiz var arkadaşlar. Burada kalp oya mum çiçeğimiz var. Burada aglonemiamız var. Şöyle pardon aloskiyamız var. Burada şöyle patos sarmaşıklarımız, mankimiz var, hederemiz var efendim. Mandavilyamızın pembesi mevcut. Şöyle yeşim ağacımız. Burada tesbih çiçeğimiz var efendim. Burada bonsailerimiz var. Burada e, şans yıldızın pembe açanı var. Klasik mum çiçeğimiz var arkadaşlar. Şöyle beş buçukluk saksıda sukulentlerimiz ve kaktüs çeşitlerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Burada yine e, ithal büyük kaktüslerimiz var. Şöyle göstereyim. Burada şans bambumuz var. Burada e, yine yakut kolyemiz var. Ve maymun kuyruğumuz var efendim. Kasım patılarımız bunlar kaldı artık. Japon gülün sarısı var katlı. Pardon kassız. Bunlar kassız arkadaşlar. Şef boylarımız var. Pul yaseminimiz var. Kızılay çiçeklerimiz var efendim. Şöyle gösterelim. Burada yine Osmanlı çimimiz var, pitosumuz var, goftaflanımız var, limon çamlarımız var, biberiyemiz, çarkıfeleğimiz, Arap yaseminimiz, hederemiz var. Limon çamlarımız, lavantalarımız, mercan köşklerimiz var efendim. Burada zeytinimiz var. Şöyle burada defnemiz var arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın efendim.